Nevşehir'in Kozaklı ilçesinde dünürünü pompalı tüfekle öldüren sanık Sıddık Ü ilk kez hakim karşısına çıktı.
İade oldu, düzeltiyoruz da. Cinayet.
Sanık savunmasında bahçeme zarar verdi, tahrik edildim, av tüfeğiyle yanlarına gittim, hedef gözetmeden ateş ettim, kaçarken vuruldu, pişmanım dedi. Maktulün eşi Zehra Ö ise sanığın anlatımlarını reddederek olay günü bahçede halı yıkadıklarını belirtti. Zehra Ö, eşim hastaydı. İlk kurşunda yere yığıldı. Yerdeyken 3-4 el daha ateş etti. Kaçma şansı yoktu. Garaj kapısını tekmeledi ve kapıyı ateş açtı. Amacı bizi öldürmekti ifadelerini kullandı. Mahkeme heyeti sanığın tutukluluk halinin devamına karar verirken akıl sağlığının tespiti için Ruh Sağlığı Hastanesi'ne sevk edilmesine hükmetti. Duruşma Şubat ayına ertelendi.